Aşkım. Zima. Ha, burada mısın? Sen şımardın mı sen? Peki bu ne Zima? Bunu niye parçaladın? Bunu niye parçaladın? Hayır. Sırıtmak yok. Şş. Destek olmak da yok. Hadi sen bir yallah. Şş. Bu ne? Suratıma bak. Hayır. Dur orada. Bu ne Zima? Bunu niye parçaladın? Gel buraya gel. Zima. Aşkım. Gel bir gel. Gel, kızmayacağım, gel. <laughs> Tamam. <laughs> Otur. Hayır, otur. Bunu niye parçaladın? Şş. Bunu neden parçaladığını söyler misin bana? Buna bak buna. <laughs> Kaçma. Bunu neden parçaladığını söyler misin? <laughs>